Ayhan abi, ben senin takipçilerinden bir tanesiyim. Gezici arıcılığı zevkle takip ediyorum, izliyorum ve vermiş olduğum faydalı bilgilerden dolayı gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Şu an yerlere yavru atıyor ama bazılarına bal koymuşlar ama sonra temizleyip o balları şuraya aktarıp anaya yer açarlar.
Ya befa. Bana kıçıl havada geziyor bak hafiften. Kaldıra kaldıra gidiyor. <laughs> Acele ediyor biraz.
Orası yine kapalı yavru abi.
Evet. Bu da kapalı yavru.
İki tane kapalı yavrusu var. Şimdi bak burada boşluğumuz var.
Bir de yavrulu var. Yok, yavrulu yokmuş.
Buraya bal da koyabilir arı.
Hı hı, bir öncekiyle karıştırdı.
Bak buraya da aynı şekilde. Ben bunu ters çeviriyorum.
Tamam.
Ki ana yer yumurtlayacak olursa o tarafa yumurtlayabilir. Şu anda bal yok. Burada arı çok az olduğu için bunu alıyorum. Şimdi böyle kenara koyduk. İhtiyacı olan kovana da verebiliriz. Yani bunun ön tahtasını daraltacağız abi.
Girişi mi?
Evet.
Evet, biraz daraltmışsın İbrahim.
Daraltmış mıyım?
Hı hı.
Ha, buradan daraltmak gibi gözüküyor da.
Tahta var da orada.
Ha, o zaman tamam.
Dediğim gibi ikinci videoya geçiyoruz. Şimdi güçlü diye söyledi bana, bir kovan vardı, onu göstereyim dedi. Şimdi o kovana bakacağız. Bakalım ne kadar güçlü. Hadi bakalım İbrahim.
Ya güçlü dediysek sırayla gidiyoruz ya.
<laughs>
Bu kovan da biraz güçlü diye biliyorum.
Evet. Bakın biraz önce buna bakmıştık. Evet, güçlüymüş.
Bunlara göre biraz daha kuvvetli bu kovan.
İyi. Güzel.
Düşükten inme kovan.
Yoğunluğu güzel gözüküyor. İnşallah bir sıkıntısı yoktur. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz yani içine bakınca her şey değişebilir bu zamanlarda. Herhangi bir sıkıntı olabilir. Hastalık başlangıcı olabilir. Kireçlenme olabilir. Yavru atmamış olabilir. Ana yüzüğü yapmış olabilir.
Son çıta bal.
Ballı arısı var. Evet, bakın böyle bir kovanınız varsa ne yapmanız gerekiyor? Dikkatlice izleyin. Beni aramanıza, mesaj çekmenize gerek yok.
Bal.
Evet.
Burada yavru hala yok.
Bakın ikinci sıradayız. Yavru yok dedi. İki tane bal. Sanki yavruyu bulduk gibi. Evet.
Evet yavru. Güzel.
Yavruyu bulduk.
Kapatmak üzere bu da. Yani yeni kapatmış ya da.
Ama burada yavru var kesin.
Buralar güzel. Yavru.
Günlük değil mi onlar?
Hı hı.
Ben buradan gördüm arkadaşlar.
Şu ara hep dolu bak.
Evet.
Şuradan şöyle.
Maşallah, evet gördüm. Burası da kapalı yavru arkadaşlar. Çıkarırsa bakarız İbrahim Bey.
Hatta şöyle yapayım. Şunun depo tarafına bakacağım. Arı yoğunluğu azsa ona göre bakacağım.
Hı hı.
Deposu da iyiymiş gerçi. Yukarıdan biraz beyaz çıta olunca belki bal yok gibi göründü ama.
Evet, iyi.
Evet.
Bal, polen.
Bal. Polen durum biraz az burada.
Az da şeyde var zaten ya. Diğer çıtalarda var ya.
Hayır, gerekirse hani daraltıp şey yapayım dedim de.
Hı hı.
Şunu oraya alayım dedim.
Hı hı.
Kapalı yavru durumuna bakalım abi. Çünkü şu anda en yoğunluğu az olduğu zaman bir boşluk yaşadı çünkü. Şimdi o kapalı yavrular çıkınca, patlayınca o çıtaları kaplar.
Evet.
Fazla da sıkıştırmak istemiyorum. Şimdi bal çok gelirse anaya atacak yerimiz kalmaz. Diyecektim ki bak buralarda bal atıyor. Boşluklar var.
Bal mı atıyor? Günlük
Günlük yok abi.
yok. Bal var. Polen var.
Şöyle yapacağım abi. Bunu depo yapacağım.
Hı hı.
Bunu buradan alacağım.
Evet.
Bunu buradan aldım.
Bunu aldık.
Bunda zaten fazla polen yok. Bunu da depo yapsın diye girmişiz.
Onda güzel polen ve bal var.
Daha fazla çalışamamış onu.
Arı gittikçe böyle daralıyor arkadaşlar. Ona göre düşünün. Yani kış geldikçe arı azalır.
Kapalı.
Evet.
Sökülüyor, patlıyor.
Kapalı.
Kapalı.
Yakından gözüküyor mu? Gözüküyor herhalde. Şu da kapalıydı. İkinci de kapalıydı yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Şimdi galiba 3 tane kapalı.
<clears throat> Oo, anar orada geziyor.
4 tane kapalı var abi.
Öbür tarafta.
Nerede? Evet. Bak buraya günlük atmış abi.
Öbür tarafta. Tamam.
Çıkan yerlere. Evet.
Anar burada.
Protein sökülmüş.
Arkadaşlar bakın buralara günlük. Günlük var oralarda. Arkasında aynı şekilde günlük var. İkinci çıta bu.
Şimdi eski. 2.
Yavrulu. Bakın arı yoğunluğu ne kadardı? Biz ne yaptık? Bir tane aldık. Evet bakın burada da bir tane var. Kapalı. Bu üçüncü oluyor. Yavru.
Buradakileri kapalı.
Üç oldu. Üç tane yavrulu, bir tane depo. Şunda da bal var değil mi?
Yok, onun da yavru olması lazım. Şunun da yavru vardı abi.
Evet, onda da yavru varmış.
Evet.
Evet, onda da yavru var. Bunun öbür tarafı da yavru diye yanılmıyorsam değil mi?
Evet.
Günlük larva.
Güzel yavru.
4 tane yavru oldu. Evet bakın bu kovan güçlü bir kovan. Kışa çok rahat bir şekilde girecek ve çıkacak. Çok sağlıklı olur arkadaşlar. Balı da var, poleni de var.
Arı yoğunluğu güzel. Şimdi tarlacılar da dışarıda.
Hı hı.
Bu kadar daraltma yeter.
Daralttığımızı kim söyledi? Belki de daraltmayacağız. Bilen yok şu anda.
Ne yaptın sen? Bir tanesini aldın ama.
Ben onu deposundan aldım.
He, depoyu değiştirdik.
Depoyu değiştirmiş oldum. Ha. Evet, burada boşluk var abi.
Hı hı.
Tamam, onu da aldık.
Koy ortak onu şey yap istersen. Nasıl ya şey boş mu oraları yavru attırabilir miyiz?
İşte onu düşündüm de şuraya araya gireyim diye.
Şuraya yer değiştirelim olmadı. He? Onun aynen. Yani bunda yavru atacak balsız olan gözler varsa onu araya alıyoruz ki.
Evet, atarsa en azından atsın.
Evet.
Çünkü arı kuvvetli zaten.
Anladım.
Bir çıta daralttım. Burası açık olduğu için atmak isterse oraya atsın.
Evet. Evet, güzel bir örnek oldu yine. Yani siz şimdi kovanınıza bakıp da böyle o benim kovanım çok güçlü deyip bir çıta daha vermeyin. Artık kışa giriyoruz. Belki siz çoktan girmişsinizdir kışa.
Tabii İç Anadolu'da falan artık böyle
Evet. Kar bile yağmıştır bazı yerlere.
doğuda falan böyle şey göremezsin.
Değil mi?
Hani burada bal gelmiyor olsa, polen gelmiyorsa bize zaten çoktan daraltıydık onu. Daraltmak zorundayız şu anda yani. Ama iyi bal geldiği için ve polen geldiği için evet, bu da kuvvetli bir kovanmış.
Tabii tabii. Evet, maşallah. Biz ne demiştik bundan önceki videolarımızda arkadaşlar?
Sırayla gidiyoruz abi. Şunu ben bir yere koyayım bir.
Tamam. Dedik ki daha önceki videoları izlediyseniz orada ne demiştik? Daha yavru attıracak vaktimiz var Akdeniz bölgesinde. O yüzden biz daha yavru attıracağız. Tam olarak sıkıştırmadık daha diye söylemiştik. Ve hala şu anda yavru atımı devam ediyor arkadaşlar. Tam olarak sıkıştıramıyoruz. Biraz havalar soğudu mu artık ne var ne yok bakacağız, sıkıştıracağız. Yani bu 9 işte galiba 2, 4, 6, 8, 9.
Son çıta. Arı yoğunluğu. Bal.
Hı hı.
Yani şu çıtada da hala bahardan kalma balı var abi. Portakal balı var. Gördün mü?
Evet şurada.
Şu yukarı kısımlar daha çok. Şuralar. Evet.
Ballı çıtamız 2.
Evet, arı yoğunluğu biraz az gibi ama karolacısını bilemeyiz. Şuradan devam edeyim abi.
Hı.
Madem baktık. Çünkü o son çıtayı da şey yapmış, sırlamak üzere yani. Daraltacak mıyız, daraltmayacak mıyız bakacağız abi. Arı yoğunluğu.
Buralar temizlenmiş ama bal çok bu arada.
Evet. Bal bayağı var. Polen var.
Evet. Sadece anaya azıcık bir yer kalmış bak şurada.
Şu ortada değil mi?
Evet, azıcık bir şey kalmış abi.
Atmamış mı? Temizlemiş.
Belki oraya sıra gelmemiş olabilir.
Evet.
Bunu da buradan bir alalım bakalım. İkinci depo gibi bir şey olmuş o. Değil mi?
Hı hı.
Onu belki sonlara alabiliriz.
Evet, yavruyu bulduk sanki.
Evet. Ana da burada.
Aa da burada, evet. Yavru.
Sanıyorum ki ana ters taraftan başlamış abi. O taraftan başlamış geliyor yumurtlamaya.
Güzel.
Şu taraftan gelmiş yani.
Arkadaşlar bu çıtanın iki tarafı da yavru. Ekranda gözükmediyse eğer kamera göstermemiş olabilir.
Yani sağ taraftan başlamış da sol taraftan başlamış gibi geldi. Ki ana gelene kadar da o şeye siteye iyi bağlatmışlar.
Evet, kapalı yavru.
Evet. Güzel kapalı yavru abi.
Kapalı ve günlük karışık. Bakın bal kemeri çok güzel.
Evet.
Bizim için önemli olan bunlar. Hatta ben bembeyaz.
Yani kışın bundan daha iyi bekliyoruz biz. Yani şuralara bak bağlatmış, buralar sırlamasını bekliyorum. Kışın yiyeceğinden değil burada yani.
Tabii.
Antalya'da kışın yiyeceğinden değil, bahara ne kadar iyi ballı çıkarsa o kadar çok yavru atacak abi.
Şöyle çok güzel bir. Tabii. Şimdi baharda çıktığı zaman havaların ısınmasıyla arkadaşlar ana arı o bal kemerlerini yiyerek yavru attıracak.
Yani senin vereceğin şerbetten oradaki depo daha iyidir.
Tabii. Şerbetten önce bu bal kemeri lazım bize.
Evet.
Evet yavru.
Güzel kapalı abi. Bu da kapalı. Kaç oldu abi? 3.
3. Evet 9 çıtamız vardı. 3 tanesi yavru çıktı. Evet. Ben buradan şey yaptım sanki günlük var gibi.
Evet. Günlükleri ortaya atmış ama.
Hı hı.
Kenarlara pek şey yapmamış.
Şuralarda değil mi günlük? Bak kapalı var burada biraz.
Evet. Sökülenlerin yerine atmış abi.
Günlükler kapalılar şurada. Diğer taraflarda bal.
İlaçlamamızı iyi yapmışız. Bir varova gözükmüyor.
Hı hı. Güzel. Bu dördüncü çıtamız. Yani arkadaşlar başka arıcılarımızın kovanları belki daha güzeldir. 9 taneden 8 tanesi yavrudur bilemem. Ama şu anda bizim için iyi. Nasıl?
Abi yavrudan çok bal var.
Orada
Anaya pek fırsat vermiyorlar. Burası yine bal.
evet. O zaman 4 tane yavru, gerisi bal polen.
Neden böyle diyeceksiniz? Belki de demiyorsunuzdur. <laughs> Değil mi? Evet, ben yine de söyleyeyim arkadaşlar. İşte kışa giriyoruz ya. Artık azaltıyor yavruyu. Biz ne kadar attırabilirsek yavruyu o kadar iyi olur. Onun çabası içindeyiz.
Ya duruma göre değişir. Belki önce güzel yavru çıkarmıştır bu. Polen durumu azalmıştır. Şimdi yeni polen geldiği için,
İyi.
bal da iyi geldiği için bak.
Evet, orası da bal polen. Evet, benim arabada ileride.
Ya ben bunun düzenini hiç bozmayayım diyorum. Bunu buraya koyacağım abi.
Tamam. Bir duman yapayım ben de.
Bunu polen koymuş. Oraya yerini de açmış, hani hazırlamış.
Değil mi? Şurası şurası arkadaşlar.
Evet, hiç düzenini bozmayayım bak.
Orada sanki böyle gözleri temizlemiş. Evet, anladınız mı arkadaşlar? Yeni arıcılara söylüyorum. Şimdi bizim videolarımızı birçok kişi izliyor. Usta arıcılar var. Meraklı vatandaş var. Yeni arıcılar var. Buradaki bilgilerimizi yeni arıcılara sunuyoruz.
Evet, buralarda zaten bal. Buraya yavru atacağını sanmıyorum.
Hı hı.
İstesek birini alabiliriz ama eğer bal gelirse iyi bir ballı çit almış olur oradan.
Hı hı.
O yavruları da söküp daraltmış oluruz.
Evet, daha vaktimiz var. Görüyorsunuz havayı ne kadar sıcak.
En azından
Güneşli, güzel. Şu anda ben terliyorum yani.